Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Dokuzuncu mektup. Yine o halis talebesine gönderdiği mektubun bir parçasıdır. Saniyen, neşr-i envar-ı Kur'aniye'deki muvaffakiyetin ve gayretin ve şevkin bir ikram-ı ilahidir. Belki bir keramet-i Kur'aniyedir. Bir inayet-i Rabbaniyedir. Sizi tebrik ediyorum. Keramet ve ikram ve inayetin bahsi geldiği münasebetiyle keramet ve ikramın bir farkını söyleyeceğim. Şöyle ki, kerametin izharı zaruret olmadan zarardır. İkramın izharı ise bir tahdis-i nimettir. Eğer keramet ile müşerref olan bir şahis bilerek harika bir emre mezher olursa, o halde eğer nefs-i emmaresi baki ise kendine güvenmek ve nefsine ve keşfine itimat etmek ve gurure düşmek cihetinde istidraç olabilir. Eğer bilmeyerek harika bir emre mezher olursa, mesela birisinin kalbinde bir sual var. İntak bil hak nev'inden ona muvafık bir cevap verir. Sonra anlar. Anladıktan sonra kendi nefsine değil, belki kendi Rabbisine itimadı ziyadeleşir. Ve beni benden ziyade terbiye eden bir hafızım vardır der, tevekkülünü ziyadeleştirir. Bu kısım hatarsız bir keramettir. İhfasına mükellef değil. Fakat fakir için kasten izharına çalışmamalı. Çünkü onda zahirin insanın kisbinin bir medhali bulunduğundan nefsine nispet edebilir. Ama ikram ise o kerametin selametli olan ikinci nevinden daha selametli, bence daha alidir. İzharı tahdis-i nimettir. Kisbin müdahale, medhali yoktur. Nefsi onu kendine isnat etmez. İşte kardeşim, hem senin hakkında hem benim hakkımda, bahusus Kur'an hakkındaki hizmetimizde eskiden beri gördüğüm ve yazdığım ihsanat-ı ilahiye bir ikramdır. İzharı tahdis-i nimettir. Onun için sana karşı tahdis-i nimet nev'inden ikimizin hizmetimize ait muvaffakiyatı yazıyorum. Biliyordum ki sende fahir değil, şükür damarını tahrik ediyor. Salisen, görüyorum ki şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhane-i askeri telakki etsin ve öyle de izan etsin ve ona göre hareket etsin ve o telakki ile en büyük mertebe olan mertebe-i rızayı çabuk elde edebilir. Kırılacak şişe bahasına daimi bir elmasın fiyatını vermez. İstikamet ve lezzetle hayatını geçirir. Evet, dünyaya ait işler kırılmağa mahkum şişeler hükmündedir. Baki umur-u uhreviye ise gayet sağlam elmaslar kıymetindedir. İnsanın fıtratındaki şiddetli merak ve hararetli muhabbet ve dehşetli hirs ve inatlı talep ve hakeza şiddet hissiyatlar umur-u uhreviyeyi kazanmak için verilmiştir. O hissiyatı şiddetli bir surette fani umur-u dünyeviyeye tevcih etmek, fani ve kırılacak şişelere baki elmas fiyatlarını vermek demektir. Şu münasebetle bir nokta hatırıma gel hatıra gelmiş. Söyleyeceğim şöyle ki, aşk şiddetli bir muhabbettir. Fani mehbublara müteveccih olduğu vakit ya o aşk kendi sahibini daimi bir azap ve elemde bırakır veyahut o mecazi mehbub o şiddetli muhabbetin fiyatına değmediği için baki bir mehbubu arattırır. Aşk mecazi aşk-ı hakikiye inkılap eder. İşte insanda binlerle hissiyat var. Her birisinin aşk gibi iki mertebesi var. Biri mecazi, biri hakiki. Mesela endişe-i istikbal hissi herkeste var. Şiddetli bir surette endişe ettiği vakit bakar ki o endişe ettiği istikbala yetişmek için elinde senet yok. Hem rızık cihetinde bir teahhüd altında ve kısa olan bir istikbal o şiddetli endişeye değmiyor. Ondan yüzünü çevirip kabirden sonra hakiki ve uzun ve gafiller hakkında taahhüd altına alınmamış bir istikbala teveccüh eder. Hem male ve caha karşı şiddetli bir hirs gösterir. Bakar ki muvakkaten onun nezaretine verilmiş o fani mal ve afetli şöhret ve tehlikeli ve riyaya medar olan cah o şiddetli hirse değmiyor. Ondan hakiki cah olan meratib-i maneviyeye ve derecat-ı kurbiyeye ve zad-ı ahirete ve hakiki mal olan a'mal-ı saliheye teveccüh eder. Fena haslet olan hirs-i mecazi ise âli bir haslet olan hirs-i hakikiye inkılap eder.